Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün tek ders sınavı nedir, tek ders sınavına kimler girebilir, kimler başvuru yapabilir diye anlattığım bir video olacak. Arkadaşlar bu videoyu aslında böyle son dakika aklıma geldi. Çünkü bizim özellikle birinci ve ikinci sınıflar bu tek ders sınavı nedir diye çok fazla soru sormuş. Çünkü öğrenci bilgi sistemine giriş yaptığınızda karşınıza işte tek ders sınavı başlamıştır, işte şu tarihlerde kaydını yapın gibi bir başlık çıkıyor karşınıza. İnsanlar da bu durumu bu ne diye tabii ki de sorguluyor. Arkadaşlar bu sadece son sınıf öğrencileri için geçerli bir durum. Bunun sebebi de mezun olacaksanız eğer belli bir krediye ulaşmanız gerekiyor ya. İşte nedir mesela 150 kredi mi diyelim, 120 kredi diyelim. İşte 4 sene sonucunda 120 krediye ulaşmanız gerekiyor. Ama eğer 120 krediye ulaşamadıysanız veya tüm derslerinizi verdiğiniz bir tane FF dersiniz var diyelim. O dersinizi tekrardan kocaman bir dönem okumak yerine bir tane sınava girerek verebilmenizi sağlıyorlar. Bu tek ders sınavı dediğimiz şey bu aslında. Bu uzaktan eğitim döneminde 3 ders sınavına yükseltilmişti bildiğim kadarıyla. Bunun sebebi de hani bir dönem 3 ders için bir dönem bir öğrencinin okuması yerine 3 tane dersini sınavlarını vererek geçebilmesi. Aslında amaç bu. Bu dediğim gibi 1, 2, 3'e ilgilendiren bir konu değil. Sadece mezun olacak öğrencilere, yani 4. sınıf öğrencilerini ilgilendiren bir konu. Burada da tekrar döneyim şey mevzusuna, bu DD, DC mevzusuna. Eğer DD ve DC'leriniz varsa, ortalama 2,5 değilse, 4. sınıfsanız ortalamanız 2,20 ise diyelim, 2,5'un altındaysa diyelim ki 2 tane dersiniz var. Bu dersleri isterseniz alıp bir dönem boyunca verebilirsiniz. Hiçbir problem yok bunda. Ama diyorsanız ki ben kocaman bir dönem neden okuyayım? O zaman bu tek ders sınavlarına girebiliyorsunuz. Bunu sanırım dilekçe vererek 3 derse 2 derse yükseltebiliyorsunuz. Onu işte danışman hocalarınızla görüşseniz daha iyi olur. Benim o konuda çok bir bilgim yok. Ve dediğim gibi bu şekilde oradan başvurunuzu yaptığınızda hangi dersin tek ders sınavına girmek istiyorsanız başvurunuzu yapıp tek ders sınavına girebiliyorsunuz. 1, 2, 3'ü ilgilendiren bir konu değil. Sadece 4. sınıfları ilgilendiren bir konu. Tekrardan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu böyle kısaca araya girmiş gibi bir şey oldu. Ama aklınız takılmasın ya aklınız kalmasın diye paylaştım bunu da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.